Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün biraz erken çekeceğiz videoyu çünkü önümüzdeki üç gün falan bayağı yoğun geçecek benim için. Sizlerle beraber olamayabilirim. Konuşalım mevzularımızı. Evet, endeks düzeltmeye başladı gibi. Tabii ki daha e, blok seviyeler geçilmedi. Yani hala daha e, düzeltme başladı, işte belli bir seviyeye geleceğiz demek için erken. Fakat şu anki momentuma bakarsanız, şu anki satışa bakarsanız, en azından dolar cinsinden bakarsanız söylediğimiz seviyeden neredeyse nokta atışı şeklinde iki yüz elli dolardan döndü. Tabii ki burayı bir daha deneyebilir. İşte, işte bir şeyler yapabilir. Önemli değil. Ya da şuradan gelen işte bant yürüyüşü dediğimiz hikaye var arkadaşlar. Şunu kaldıralım. Nasıl kaldıracağız bunu? Bant yürüyüşü dediğimiz hikaye var arkadaşlar. Onu e, kırarsa aşağıya doğru satışlar derinleşecektir. Yani buradan dönüp tekrar burayı deneyip bir fırsat daha verebilir yani. Ama onu göreceğiz beraber. Aşağıya kırılacak mı, kırılmayacak mı? Bence kırılacaktır artık. Tekrar alıcı olmak için iki yüz otuz dolar seviyelerini bekleriz. Bu arada inatla söylediğimiz işte kar satışından sonra U S D T R alın ya da Z Gold alın ya da altın sertifikası alın dediğimiz hikaye bugün gerçekleşti. Bugün yüzde üç yukarı gittiler. Şöyle düşünün arkadaşlar, biz ne zaman satış yaptık? Yani benchmark olarak T L'de durmayın diye inatla söylememizin sebebi bu yani biraz. Biz ne gün satış yaptık arkadaşlar? Şu gün satış yaptık. on Temmuz'da. on Temmuz'dan itibaren endeks yüzde dört yukarı gitti arkadaşlar. Bugün U S D T R sadece bugün içinde yüzde dört yukarı gitti. Yani oradaki farkı almış olduk. Kaldı ki biz bunu aldığımız zaman da daha aşağıdaydı. Yani şu anda aslına bakarsanız endeks bazında yüzde iki kârdayız. Eğer Z Gold aldıysanız o dönemde yüzde iki buçuk kârdayız. Eğer altın sertifikası aldıysanız o dönemde, evet bakalım ne gün. Evet, altın sertifikası aldıysanız yüzde dört buçuk gibi falan kârdayız. Kaldı ki bu satışlar derinleşecektir arkadaşlar. Buna ek olarak da e, senet bazında zaten fiyatın yukarı gitmediğini de gördük. Yani dolar cinsinden bakarsak buna, bizim sattığımız günden bu yana senet bazında da gerileme görüyoruz. Şu an için yüzde yediye yaklaşmış durumda.
<clears throat> Daha aşağıdan tabii ki alacağız. Yani hani bakacağız. Büyük ihtimalle tekrar bir seksen sekizlere mesela Koza için konuşursak Arçelik biraz daha uygun gitti arkadaşlar. O da büyük ihtimalle yüz yirmi sekiz lira işte dolar cinsinden bakalım gene. Ona da bakarsak işte mesela beş dolar kırk santlardan falan, hatta belki şu çok makul gözüküyor. Bakarız ona, o gün geldiğinde konuşuruz. Şurası çok makul gözüküyor arkadaşlar. Şu weekly kandil yüzünden değil, şu şuradaki tek kandil yüzünden burada bir blok seviye var. Şurada arkadaşlar bakın şu gün beş dolarlardan falan maliyetlenmeye çalışırız. Ya bakarız buna da tekrardan değerlendiririz. Satışlar derinleşecek mi, derinleşmeyecek mi beraber göreceğiz. Likidite arayışına da girebilir piyasa. Ona göre bakarız. Şimdi şöyle bir de hikaye var. Şöyle bir de hikaye var arkadaşlar. Ee, faiz toplantısından hemen önce borsanın toparlanmaya başladığını da görebiliriz. O yüzden fazla ağzımızı açmayacağız. Yani yine iki kademe falan maliyetlenme yaparız. Elimizdeki U S D T R'yi satıp bu senetleri alacağız ya. Gene iki kademe yaparız yani. Çünkü faiz toplantısı iki gün sonra. Büyük ihtimalle piyasanın beklediğinin altında bir faiz artışı gelecek gene. <clears throat> Bu durumda da piyasa erken toparlayabilir. Yani hani Arçelik'i mesela beş dolar otuz yedi sentten sekip tekrardan şuradaki kanalın üst tarafına gittiğini görebiliriz yani. Bunu da klonlarsanız. Bu arada masamın üstüne bir şey dökülmüş, fareyi hareket ettiremiyorum nedense. Evet, yani bu kanalda yükselmeye devam edebilir. Gene de bakarız arkadaşlar. Şimdilik gözümüze çarpan senetler ihracatçı olanlar. Alarko Holding özellikle gözüme çarpıyor bu aralar. Zaten düşüşlerden de çok fazla etkilenmiyor. Dolar olarak da fiyatı uygun bir yerlerde. Çok pozitif bir e, grafik sergileyemedi ama en azından bir dip oluşumunu gösteriyor yani.
Bunun dışında Aselsan falan gitti. Düzeltmeden sonra uygun yerlere gelirse, yani dolar cinsinden uygun yerlere gelirse, buna da seksen lira hedef vermiştik bu arada. yetmiş beş liraya geldi. Bugün de kar satış yaptığımız senetlerden bir tanesi oldu bu. Bu da mesela iki dolar elli dört sentlere falan gelirse arkadaşlar bunu da düşünürüz yani. Pegasus gene dikkatimizi çeken senetlerden bir tanesi. Bu da büyük ihtimalle şuradaki likidite cebine gelecektir. Yani hem şurada var hem şurada var çünkü. yirmi dört dolar yirmi beş dolar bandında bakabiliriz yani. Onun dışında Şişe Holding var arkadaşlar. Şişe Holding'de de burayı söylemiştik dört ay önce, <laughs> gene üç ay önce. Gene buraya geldi. Buradan dönüyor gibi gözüküyor. Buna da dolar cinsinden bakarsak büyük ihtimalle bir dolar seksen sentlerden maliyetlenme yapabiliriz. Evet, yani şimdilik gözümüze çarpanlar bunlar. Yani ihracatçı olanlar. Karsan, Foroto biraz pahalı arkadaşlar. O yüzden tercih eder miyiz bilmiyorum. Bir de bunlar dışında Odaş Elektrik olabilir. Endeks senetleri arasında böyle. Şeyde e, Tauso da fena bir seçenek değil. Diğerlerinde mavi özellikle benim dikkatimi çekiyor. Büyük ihtimalle altmış beş liralara bir fiyat verecektir. Natural gaz yine benim fiyat dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi. E, senetlerden bir tanesi. E, A bir Kap yine. Birleşim bu arada bugün tavan oldu arkadaşlar. Bu senette de kar satışlarımızı on üç liralardan yapmak lazım. Yunsa'da hala bekliyoruz fırsat verir mi diye. Türk Traktör tabii ki iyi olacaktır. Bunda da dört yüz lira fiyatları kollayacağız. Özak Gayrimenkul. Bu bizim beklediğimiz yerden biraz daha yukarı gitti. Büyük ihtimalle düzeltmesini de ona göre yapacaktır. on dört lira otuz beş kuruşlara falan gelebilir. Orada bakabiliriz. Ve Teknosa favori tuttuğumuz senetler. Şimdilik bunlar gözüküyor. Gene şey yaparız, yani değerlendirmesini yaparız. Bu arada altında da hareketlilik var arkadaşlar. Altının ons fiyatının yükseldiğini görebiliriz kısa vadede. Bir saatliği açarsanız burada bir kanal kırılımı gerçekleşti. Bayrak formasyonu bu arkadaşlar. Bunu da yayınını yaptık şeyde, TradeView'da. Şu bir bayrak formasyonudur. Kırılımını yaptı. Retest'e gelecek. bin dokuz yüz elli sekiz dolarlardan alıcı olup gene şuradaki mesafe kadar yukarı gidebilir. Yani hani bin dokuz yüz seksen dolarlara, dolarlara kadar gidebilir. Kısa vadeli işlem olarak düşünülebilir. Stop olunacak seviyede bin dokuz yüz kırk beş olur burada.
Artık altında zaten yönün yukarı olduğunu Sağır Sultan bile duydu arkadaşlar. Büyük ihtimalle gene kanalın üst bantlarına iki bin iki yüz dolarlara, iki bin iki yüz elli dolarlara geliriz. Gümüş de tabii ki ona paralel şekilde yükselecektir. Hatta altından daha fazla prim yapacaktır. Onda da beklentim yirmi sekiz dolarlar arkadaşlar. yirmi sekiz dolardan sonra geleceği yerlere bakarız. Yani mesela buralarda yirmi dört kırklar falan artık ekleme için uygundur. Öyle söyleyeyim yani. Evet. Şimdilik böyle gözüküyor. Biraz geç gelen bir düzeltme oldu. İnatla sabredin, sabredin, sabredin diye söylememin sebebi buydu arkadaşlar. Endeksin yükseldiğini görebilirsiniz. Yani siz endeks yukarı yönlü görebilirsiniz ama bu ya, bu arada sizin elinizdeki senetleri perişan ederler. Ee, ve bir şey kazanamazsınız. Mesela Kardemir'de yaşandı bu. Bizim mesela satış verdiğimiz günden itibaren düşünürseniz mesela yüzde on aşağıya geldi. Büyük ihtimalle bir yüzde on dört, yüzde on beş iskonto yiyecek gibi gözüküyor Türk lirası cinsinden, dolar cinsinden bu daha derin olur arkadaşlar. Yani dolar cinsinden neredeyse sıfır seksen üç sentlere kadar, yani, e, şuradaki bölgeye kadar geri çekilebilir. Hatta belki buranın altında bir likidite süpürmesi dediğimiz işi de yapabilir. Çünkü eski zirvesini yakalayamadı. E, bu senedin tarihi zirvesi benim bildiğim kadarıyla bir dolar otuz üç sent. Daha oralara çok mesafedeyiz. Fakat, e, yani orta uzun vadede mesela bu iyi görünen bir senet değil. Her ne kadar pozitif olsa da. T A V da bu arada dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Almak için değerlendirilebilecek senetlerden bir tanesi. Petkim'den, Kardemir'den uzak durmak lazım. Arçelik olabilir. Doğan Holding olabilir. Evet. Bunlar olabilir. Buna bir tane de banka ekleriz. Bir tane de çimento ekleriz. Çimsa olabilir arkadaşlar çimentoda. Oyak çimento olabilir. Ya da Nuh çimento olabilir. Bunların üçünden birini ekleriz. Keyfimize bakarız. Düzeltme gelirse, yani şunu iddia etmiyorum. Bugün kapanışta eksi kapatacağımızı iddia etmiyorum. Fakat eğer ki bu şekilde devam ederse artık buradan düzeltmenin geldiğini ve altı bin iki yüz yetmişli seviyelere, oradan da beş bin dokuz yüz seksenli seviyelere Türk lirası cinsinden gelebiliriz yani. Gelirsek buralar almak için iyi yerler olur. Ama dolardaki yükseliş devam ederse arkadaşlar, e, bu, bu kadar aşağı gelmez. Yani hani altı bin iki yüzlerden döner. Çünkü şu anda dolarda da çok ciddi bir primleme var yani. yirmi altı seksen beş, yirmi yedilere kadar gördü. Ee, bu da devam edecektir bu arada.
Baktığınız zaman yirmi dokuz liralara kadar yolumuz var yani. Ne diyoruz her zaman? Aşağı yukarı aynı formasyonları devam ettirir. Evet. Yani kısa vadede yirmi sekiz elli sekizler falan burada gözüküyor. Evet. Fakat mesela V I O P'da işlem yapan arkadaşlara bir tavsiyem var. Ee, yani yatırım tavsiyesi değil ama şahsi arkadaşça bir tavsiye. Bundan ziyade şurayı, yani X A U T R Y olarak T L benchmarklı altını tercih edebilirsiniz. Çünkü burada volatil bir hareket olur, eski fiyatlarını tekrar çek ederse en azından onstaki yükseliş buradaki düşüşü tutar arkadaşlar. Zaten bununla ilgili de bir yayın yaptık. Yani onstaki yükseliş e, mesela iki bin on dolarlara gelirse, tamam mı? X A U T R Y'deki o dolardan kaynaklı işte şu bin yedi yüz yirmi dört dolarlara dönme hikayesi burada sınırlı kalır. Yani şurayı trade etmektense şurayı trade etmek daha mantıklı gözüküyor. Evet, kapanışta ne olacağını göreceğiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bankalarda da bir şey göremiyorum bugün. Akbank mesela eksi yüzde üç eksi de aynen. Yani belki reteste falan gelebilir yirmi beş liralara. Ondan sonra geçmiş olsun. Artık buraların tepesi görülmüş demektir. Bir sonraki tur, bir sonraki şeye bakarız. Evet, herkese teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Dediğim gibi önümüzdeki birkaç gün çok fazla video çekemeyebilirim. Belli şeylerimiz var, çabalarımız var. Onlarla uğraşacağız. Gene telefondan falan bir şeyler yapmaya çalışırım. Olabilirse, vakit ayırabilirsem bilgisayardan da konuşuruz. Ama muhakkak alım bölgelerinde bir short çekeriz. Shortlarımızı hani genelde piyasanın tepesinde ya da dibinde, işte işlem yapmaya yakın yerlerde koyuyoruz ki açık bir şey söyleyemiyoruz arkadaşlar kanunlar yüzünden. Fakat yani hani nakit ihtiyacınız varsa görün dediğimizde hani siz o vaziyeti tahminimce anlıyorsunuzdur ya da mallanmak lazım dediğimizde siz o vaziyeti tahminimce anlıyorsunuzdur. Akşam kapanışa göre tekrar bununla ilgili bir yorum gerekirse bir yerlerden çekip yayınlarız. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.